Hayırlı günler. Pisi. Ne oldu? Tamam, sana salam vereyim ben. Tamam, bekle. Bekle, geliyor. Annem buraya böyle perde yaptı, çok güzel. Böyle patates de kızarttım, onu da götürüyorum. Tahin pekmez. Şu anda böyle görünüyor. Peynirimiz gidiyor sofraya. Çocuklara sosis. Anam bu ne güzellik, bu ne güzellik. Uş, yorgun kuşum benim.
Perde mi? Ha, perde güzel.
Sen çok güzelsin aşkım.
Ay bismillah.
Bal annem. Bayramın mübarek olsun aşk annem.
Senin de yavrum.
İyi ki varsın.
Vallahi yeni uyandım ben. Ay.
Vallahi yorulduk.
Aynen.
Oh, sofra nefis görünüyor. Hemen gelmek istiyorum. Evet efendim, çayımı yaptım. Yavuz abi esniyor. Şu an saat 11:43. Seval gece 2'ye kadar uyumadıydı. Hemen işim bittikten sonra uyudu ama. Şu an uyanmıyor da. Yani yatıyor daha. Patron hanım. Ha, bu da anneannesi onun. Burnunda hızmanı yerim senin.
Burnumda hızma, bana kızma.
Üş, yerim seni. Yavuz Paşa'm.
Ana
Selal Hanım da artık. Canın değer. Ha böyle geç kalkıyor.
Anne.
Uyku düzeni falan hep bozuldu valla.
Anne. Anne. Tişört ona.
Sendromlar, sendromlar. Buna ketçap sıktım. Buna da az bir şey sıkıyorum. Şöyle senin önüne doğru. Belki anneanne sevmiyor çünkü. Anneanne ketçap sevmiyor aşkım. Ah. Hadi anne. Hadi bakalım.
Ama seni seviyorum.
Seni yerim. Şu an annem herhalde ilk defa hazır bayram kahvaltısına oturmuştur, değil mi? <laughs>
Öyle.
Valla şunu çok şöyle yapmayı istiyordum. Bunu da yaptım. Böyle. Allah. Bozdum. Heh. Oldu.
Eline sağlık bebeğim.
Afiyet olsun annem. Semih'le babam da kurbana gittiler. Babaannemlerle falan bayramlaştım ben hemen. Çıktım yukarı. Şeyimi aldım yani. <laughs> He, babaannem gitti elini öptüm, ondan sonra bana şey yaptı.
Vallahi.
Dedim yok babaanne ben büyüdüm dedim. Koca kız oldum dedim. Olsun dedi, çocuklarına dedi alırsın bir şeyler.
Çiğdem de beni yokladı. <laughs> Dedim sonra gel Çiğdem.
He.
Yeni uyandım.
Ya aşkım. Ya annem. Yedin mi zaten?
Ay kamyon çarpmış gibiyim ben.
Ekmek yok. Hangi sofrada ekmek?
Anne ben de Mustafa gelirse ekmek alsın. Ekmeğimiz yok. Yemişiz. Allah. Al sana anneciğim. Hoppala.
Ya ben ekmek yemiyorum.
Ye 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 ye.
Evet, Yavuz gerçekten ekmek yemiyor.
Vallahi yani 1,5-2 yaşındayken falan güzel diyordu. Yani şu kadar ekmeği tek başına bitiriyordu. Evet. Hatta elinde ekmekle fotoğraf var, onu bir ara paylaşırım.
Aha anne.
Aha.
Dayım ne derdi? Tam vurdu.
Kim geldi?
Dayım.
Hı hı.
Hı.
Gelmedi.
Hadi. Kim derdi?
Hı. Amcalar gelmiş olabilir.
Tripodunu kenara al istersen. Ya da o tabureyi al yavrum.
Selam.
Ay. Ay, gel aşkım kahvaltı et.
Yok biz artık.
Ay.
Anne. Anne anne.
He.
Şişede tut giyinmiş değil mi?
He.
Evet, çünkü bugün bayram.
Aç aç aç. Akıyor akıyor akıyor.
Kahvaltısını yapmış onlar.
Akıttın Özlem. Çocuğun yakası battı.
Oo, tam dur dur aşkım da.
Allah.
Daha elini niye sürüyorsun anneciğim?
Dur, çekimden sonra döveriz dur.
Bakma işte ben. Ben sana bak verince yiyeceksin. Ye. Yani bakma öyle.
Yumuş gel kahvaltı et. Gel. Gel aşkım gel. Oradan sandalye getir hadi.
Gel kız. Sandalyemi al gel.
Gel. O gönüllü.
<laughs>
Gel aşkım.
Ne?
Gel. Buraya gel buraya. Buraya.
Yok.
Sandalye al oradan var ya sende.
Yo yo gel gel gel
Ha,
Anneme
gel gel gel.
tamam gel gel Hüma gel. Hüma gel gel.
söyle.
Hangisi?
Anne yollarda kahvaltı yapabilir miyim?
Yavrum gel aç sen yine ne soruyorsun annene?
Mı? Bayramlaş yengenle. Bayramını kutla hadi.
Tamam ben daha yeni uyandım, bayramlaşırız sonra.
Günaydın o zaman sana.
<laughs> Günaydın, gel kahvaltı edin.
Ben de daha yeni kendime geldim valla.
Oturabilirsin Hümacığım acıktıysan.
Gel. Gel. Aç sen yiyeceksin, kimseye sormayacaksın, gel.
<laughs>
Allah Allah.
Aç değil de o yüzden soruyor. <laughs>
Ve canı çeker. Yavuz'la birlikte yemek hoşuna gidiyor.
Çocuk yüz sofra kur yüzüne de oturur.
Yavuz şimdi kediye dönüşeyim mi?
Hı hı.
Kediye dönüşeceğim.
Çocuklar öyle. Ben düğünde her sofraya otururdum vallahi. O göbek orada.
Perden de süper.
He,
Meow.
Çok güzel.
nostaljik.
Evet, çok hoşuma gidiyor bunlar.
Saklıyorum onu gözüm gibi. Musti getirmişti.
Hmm.
Annemde vardır öyle şeyler, yok mu?
Çok eskide vardı.
Gördüm ki.
Şimdi kime verdi bilmiyorum.
Onları ikisini beraber mi gördün?
He. Kırmızıları vardı bir de bunların.
Vardı evet, kırmızı laleli. Köyde var anneannemin.
Sosis.
Hmm.
Yüzyılların perdesi.
Evet.
Gel çay iç.
Çıkayım ya.
Vereyim çay.
İçtik. Çay içtik kahve. Biz o fasılları çoktan attık. Az dinleneyim diyor.
Sosisler.
6'sından beri ayaktayız biz de.
Sosisler sandviçin içinde.
Oh, biz baklava yaptık ya gece.
Sen gene oturdun yemek mi yiyorsun?
Olsun iyisin.
Sus be abin gibi sen de.
<laughs> Ulan yarabbim ya.
Yemek yiyene laf söylenmez.
Hadi afiyet olsun size.
Ben sofraya da oturulmaz be.
Hadi sağ ol.
<laughs>
Memo gel aşkım. Gel mamayı gel.
Ay ona da şurup içirtemiyorum ya.
Hı.
Bu sabah içmedi.
Aa.
Eyvallah babacığım.
Gel mamayı mama.
Memo, Seva şurubunu içiyor, sen de iç, tamam mı?
Yoksa bize gelemez değil mi?
Yürü hadi. Hop.
Yoksa çok hasta olur değil mi?
Gel.
Bir de bizim gideceğimiz yere
Ana yeni uyandım la.
Gel nenem gel.
gelemez.
Bayram mübarek olsun.
Hadi senin de.
Biz
Ne haber, iyi misin?
Elini öpeyim la.
gideceğiz değil mi?
Elimi mi öpeceksin?
<laughs>
Yüzeceğiz.
Yok yok. <laughs> Yaşlanmadık o kadar ya.
Şıp şıp gezeceğiz.
Sen de o kadar yaşlı değilsin.
Otele gideceğiz değil mi?
Yaşlılıktan değil la.
Bizimle gelemez.
<laughs>
Şurubunu bir günde hiç içmezse.
Amaç başka.
Olur olur olsun.
Bak işine gelmeyeceği anlamıyor, görüyor musun? <laughs>
Çok güzel değil mi?
Nice nice bayramlara.
Ama biz oraya 2 gün sonra varacağız.
İnşallah. Yavaş konuşuyor. Aynı elmas aynı.
Vallahi çok sesli konuşuyor.
Sesi kendinden büyük. Ha.
He.
Sivri mi ısırdı seni? Aha ısırmış.
Bunları hep yiyorlar vallahi.
Ha. Sivriler biliyor ağzını. Beni hiç ısıran yok. Bekliyorum sivri ısırsın beni diye, yok. Yüzüme bile bakan yok.
Beni de bir ara ısırmıyordu. Seviniyordum ama şimdi beni de ısırıyorlar.
Güzeli biliyor sivriler.
Yol bunlar çok güzel değil mi?
Bir de gidiyor tam ayağının altından falan da ısırınca o daha kötü oluyor ya.
Sofraya eğil, üstten dökülür ketçaplı. Buraya eğil de ye hadi yavrum.
Ha, yumurtayı unuttuk. Yumurta bak. Senin kağıt aldım. Şey yapayım, kabuklarını buna.
Mema, bu yetmedi değil mi? Ha, git. <laughs>
Yavuz sofradasın aşkım. Şimdi yumurta da yiyecek Yavuz.
Hayır.
Ana bu pişmemiş mi?
<laughs> Benim de o.
O bunu da pişirdiğim için yavrum.
<laughs>
He.
Üstüne su gitmiyor.
Yo, geçen dünkü yediniz ya.
Yoğurt içeride mi?
O da öyleydi.
Ha.
Kulübesinde mi?
Aynen.
O zaman daha çok kaynatman lazım.
Kedi gitmiş değil mi?
Hayır.
Yoksa ben gelemezdim.
Hiç olmaz. Ay, yiyemem ben bunu.
Ben de ya. Neyse hayvanlar ya. Ver al kedi yesin.
Aynen kedilere ama.
Kedi yok ki.
Var var.
Rafadan kafadan sevmiyorum ben.
Buna mı vereceğim?
Kedi mi o?
Al bakalım.
Gözlük.
Nerede kedi?
Kediye ver ya. Gel. Anne.
Aa,
Anne
Anne kedi.
ana kötü.
anne kedi. Aa, köpek yer mi?
Aa önünde. Aa o nasıl köpek?
Ah. Ah.
Aşkım Allah kediye ver diyorum. Allah Lord parçalar onu çözülürse. Kediye ver dedim ya.
He. Lord.
Tamam tamam gel bir tane daha soy ver ona.
Ana. Lord tasmayı hep çıkarıyor vallahi.
Köpek gelmiş de.
<laughs> Bayağı kuvvetli maşallah.
Aynen. Bayağı ama ton çekiyor ya.
He. Yani güçlü kuvvetli aslan oğlum benim. Aferin sana.
Ama daha yiyelim ki büyüyelim değil mi?
Oradayken kedilerin geçmesine falan izin veriyor. Bir şey yapmıyor kedilere.
Yemezsek büyüyemeyiz.
Köpeklere sadece havlıyor. Ama buradayken de kedilere bile şey yapıyor, bizi korumak amaçlı.
Çözükken kıskanıyor.
Hı hı.
Ha.
Yanımıza kedi yak. Orada mamasını yiyor gidiyor kedilerle dost. Bağlı olduğu yerde.
En güzel olan bu değil mi?
Ama salıkken Lord buraya eğer bir kedi gelirse delicesine kovalıyor.
<laughs>
Ben Lord'u hiç burada... Lord bu evdeyken ben hiç buraya girmem.
Neden? Bir şey yapmıyor ki o.
Korkuyorum.
Ben bir şey yapıyor muyum sana? O da öyle işte.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadı.
Geçen de mutfakta yattı sabaha kadar. Reşit bırakmadı onu. Ben dışarı atıyorum. Vallahi zorla aldırttırdı içeri.
Geri geliyor.
Bırak yatsın diyor. Yatmış koca leş mutfağın ortasına.
Hiç kımdığını bozmuyor var ya.
Bak şimdi.
Ah, alıştı. Bu sabah da bir baktım içeri giriyor. Hemen dışarı Lord dedi. Dışarı. Daha kahvaltı hazırlayacağım. Rahat hareket edemiyorum Lord Baba mutfaktayken. Yatıyor böyle 2.80.
Mutfak
Oha!
2.80 yatıyor.
Aa, bir şey gitti.
Mutfak 1.80.
Nereye kadar gitti?
Yani. Yok canım gene yani iyi mutfağın.
Git şuradan. Siz. Biz ne yapalım demedik.
Mutfağın yeri kadar yerinden fazla zaten Lord.
Biz ne yapalım öyle.
Ana.
Biz burada vedalaşalım. Daha baklava pişirmeye gideceğim. Vedalaşmayalım mı? Baklavayı da pişir.
Feridun'da araba varsa fırını aslında getirseler buraya.
Ne olur. Mustafa getirsin.
Gel. Gel yavrum.
Oh, kahvaltımızı ettik. Patron hanım uyuyor.
Al al, sana da var, al al al.
Hepinize var yavrum. Aha.
Oo, nasıl alıyor?
He, hemen anne ya işte.
Et verdim vallahi.
He.
Tabaktaki eti verdim ona.
Ye yesin. Gene de istiyorlar işte. Ha.
Onun da var, 4 tane kenesi var onun da, süt emen kene.
He. Nasıl emiyorlardır onu.
Ağzına sıç.
<laughs> Oo.
Aha kanattı ya.
Ay. Fırlasaydım. Vallahi kanattı annemin elini. Dur.
Kolonya versin. Hı. Yırttı vallahi.
Yırtar.
Hmm. O şey eli bilmiyor. Ne yaptın aşkım, kanattın ya. Çay versene.
Niye kanattın anamın elini? Dur bekle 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 geliyorum. Islak mendil nerede? Kolonya nerede?
Hı.
Kolonya vardı burada.
Bitti. Ha, kanatayım da.
Bitti bitti. He, şey kanlasın.
Bu hayvanlar da çok havalı oluyor gerçekten. Yani
Oh. Niye anamın elini kanattın sen?
azdırıyor yani insana yara verdin mi.
He.
Onun için de doktora gidilmez ya. Bir şey olmaz.
Yok küçük. Küçük bir şey. Çok derin olsa gider.
Aa.
Sen öyle verme, havadan at vallahi.
Ha, ne bileyim, demin güzel aldı. Gel gel ha.
Al al.
Oraya atma.
Ha, yiyor oradan ya.
Aa, bak nasıl sızlıyor ha.
Sızlar.
Pençüne ettim seni ha.
Seni pençikçi. Niye anneme şiddet uyguluyorsun sen?
Hep böyle.
He?
Ben veriyorum tırmalanıyorum. Ben veriyorum tırmalanıyorum.
Ha, yiyor onu, koydum oraya.
Baksana.
Peyniri yeme bak.
Tok aşkım, eti verdim. Vallahi tabaktaki eti verdim.
He. Daha da buraya bakıyor işte. Kedi uzanamadı ciğere mındar dermiş. Mındar edermiş.
Yok yok, onu iki ayaklı kediler yapıyor.
İki ayaklı kediler de yapıyor ama.
Bunların ne nankörlüğünü gördü.
Ama karnı tok olduğu halde gene şey yapıyor bak.
Ay, kediler yediğini bilmiyormuş.
He.
Doyduğunu bilmiyormuş. Aynen.
İşte belki de o yüzden nankör diyorlar. <laughs> Bıdıklar.
Evet, böyle bayram kahvaltımı yaptım annemle. İlk defa böyle kahvaltı yaptık. Tabii
Keşke böyle olmasaydı.
böyle olmasaydı.
Özlemime sizden özel destek istiyoruz arkadaşlar. Özlem'in durumu farklı. Farklı destek istiyoruz bu yüzden. Bir de Özlem'ime böyle destek isterken Nazlı kızımız aklıma geliyor. Nazlı Sesli.
Evet, Nazlı Sesli.
Evet, ona da destek olalım.
Ona da destek olursanız.
O da iki tane çocuk, iki tane değil mi?
Evet. Evet, iki tane evladı var.
İki tane evladı var. Benim bir çıkarım yok ondan. Ama onun da yarası bizim gibi genç yaşta.
Evet. Maalesef
Hep aklıma geliyor Özlemime yani o çocukları görürken yemin ediyorum onun çocukları da geliyor böyle aklıma.
zor.
Ya bunlara farklı destek verelim yani gerçekten. Ondan sonra yani zor, hayat çok zor ya. O işte dün görmüşsünüzdür bir sürü, yani ne aldık Allah aşkına, 3000 lira tuttu.
Yani evet, işte
Oraklarla 4000 lira para.
700-800 lira tuttu oraklar.
Yani ondan sonra yani ne bileyim, böyle insanlar özel insanlar gerçekten hayat mücadelesine atılmışlar. Şimdi biz ne kadar tamam destek oluyorum ama o kızımızın annesi de destek oluyor. Ama işte onlar hala böyle bir korku yaşıyorlar yani. Hani çocukları büyütme, eğitim, o bu, hayat geçimi, şu bu. O yüzden bunları farklı kılalım.
Evet.
Allah böyle yazmış, böyle nasip etmiş. Ne yapalım?
Ve lütfen kırıcı yorum gerçekten yapmayın. Onun kızına da hani kötü yazan birisi olmuş.
Ya
Çok kırıcısınız. Gerçekten.
yani bayramüstü bak,
Küçücük çocuklara, evet. Küçücük çocuklara bile dil uzatıyorsunuz.
diliniz çürüsün.
Yani işte yok hayır, Nazlı Sesli'nin kızına da hani kötü yorum yapılmış.
Bas engeli yavrum ya, bas engeli. Bak bak. Ha.
Yani Allah'tan korkmuyorsunuz, kuldan utanmıyorsunuz.
Onlar yabancı değildir. Emin ol sofrasına oturanlardır.
Hı hı.
Çünkü Nazlı kızımızı ben bilmiyordum. Allah biliyor daha önce.
Evet.
Özlem'in bu olayında şey yapmıştı. Önermiş videosunu.
Evet.
Bu prim değildir bakın. Bu prim değildir.
Kesinlikle.
Oraya çıkıp da aha, başın sağ olsun <laughs> değil. Kızcağız yapmış, almış Özlem'in videosunu önermiş destek için.
Allah razı olsun. Hiç de tanımıyorum, etmiyorum.
Bu prim değil ve bize ulaşmadı, bize söylemedi. Yani bu iyi niyetli, bu destek amaçlı kesinlikle.
Evet.
Bak yani çok abonesi yok onun ama bak yine de onu, çünkü neden? Damdan düşenin halinden damdan düşen anlar.
Damdan düşen anlar.
Bu kadar.
Aynen öyle.
Böyle bu kızlarımızı destekleyerek gerçekten yani hiç beğenmeyin videosunu ama o videoya yine destek verelim. Uğraşıyor, çok uğraşıyor gerçekten. Anne ne yapayım diyor. Anne, kızım diyorum bak burada çok malzeme var. Yani hep de insanların sevdiği şekilde.
Diyorum sobayı yak, yemek yap. Merdivenleri süpür, baştan aşağı süpür, yarıdan süpürme. Ayrımcılık yok.
Annem yarım işi sevmiyor.
Aynen. Ondan sonra ne bileyim tencere cifle, tencere parlat. Bunlar hep iş, emek. Yani böyle. Ben de böyle destek oluyorum. Elimden geldiğince, elimden geleni gerçekten arkama koymuyorum.
Allah razı olsun anne senden.
Böyle yani. Ne yapalım? Böyleymiş. Onları buruk, üzgün görmek istemiyorum. Ama tabii ki mümkün mü? Değil. Böyle.
İşte yapacak bir şey yok. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Aşkım benim uyandı uyandı. Teyzeleri uyandı kuş.
Bak bak nasıl biliyor yeni elbise olduğunu onun da bak.
Hı. Dön bir bakayım, dön bir.
Bak gel çantanı da göster, çantanı da göster.
Dön bir bakayım.
Çantanı buraya buraya buraya. Allah lastiklerine hele. Ya bu ben ne desem buna az ya, az az.
Anneye dön. Bana bak. Bak burada ne var bak bak Seval.
Bak anneye bak anneye. Uy.
Aşkım. Tam videoyu kapattım uyandı.
Bal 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 bal. Allah maşallah, Allah nazarlardan saklasın ya Rabbim.
Amin. Görünmüyorsun ki sen, saçlarını topladık.
Kurban olduğum Allah'ım. Heh.
Çok güzelsin.
Öte git öte. Buraya, buraya gel bakayım. Buraya gel.
Bak.
Aşkım buraya gel. Hadi kıyık kolum ağrıdı hadi.
<laughs> Kız hadi sene.
<laughs> Anne maşallah, Allah nazarlardan saklasın Rabbim.
Çok güzel oldu ya.
Bal bal.
Lastikleri de büyük geliyor ona.
Dedim Özlem'e boş ver doğum gününü giydir bayramda elbisesini dedim.
He.
Hani o yerim ben ona.
Doğum gününde başka elbise alır sana.
Ben ona alırım başka elbise.
Bana bakar mısın?
Uş.
Fıstık. Hii, hadi bay bay.
Ano.
Gezmeye mi gideceksin sen?
Dünya balı dünya. Dünyanın bütün balını toplamış.
Hadi bakalım el öpmeye gidelim, el öpmeye.
Heh. Uş yavrum. Kediye bakıyor kedi.
He.
Kediyi de al.
Fıstık aldım kedisi. Çok güzel maşallah sana.
Bahtları güzel olsun.
Amin.
Hı, yavrum.
Cümlemizinkini.
Allah Allah. Ya Rabbim totişi de varmış da.
Bal kızım benim, bal kızım.
Gelin.
Aşk kızım benim. Sinek mi ısırmış annem?
Gel. Hadi.
Tekrardan Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz.